Bir gün şeytan üzgün ve ümitsiz bir halde giderken bir koca karı onu bu halde görür ve sorar. Ne oldu sana? Neden böyle masum ve boynun bükük? Şeytan, şuradaki köyde bir hoca var. kırk yıldır ibadet edip duruyor. Ne yaptıysam onu yoldan çıkartamadım der. Ve sonunda ümidimi kestim, mağlup oldum gidiyorum der. Koca karı yırtık pırtık ayakkabılarını gösterip bana yeni bir ayakkabı vaat edersen ben senin yapamadığını yapar, onu yoldan çıkarırım der. Bu fikir şeytanın hoşuna gider ve anlaşma yaparlar. Koca karı birisinin süt emen çocuğunu çalıp yanına da bir şişe şarapla bıçak alır ve adamın ibadet ettiği mabede doğru gidip bir tarafta gizlenir. İbadet bitince de mabedin hizmetçisi her zaman yaptığı gibi ortalığı temizleyip anahtarı adamın yanına bırakıp gider. Gece yarısına doğru adam ibadete devam ederken kadın gizlendiği yerden fırlayıp anahtarı kapar ve elinde bıçakla adamın karşısına geçerek ya şu şişedeki şarabı içersin, ya çocuğu öldürürsün ya da benimle zina edersin. Kararı sen ver. Bu üç işten birini yapmazsan bu adam beni buraya hapsetti, ırzıma geçecek diye bağırmaya başlarım der. Adam, yapma etme, bunlardan hiçbirini yapamam. Allah'tan korkarım, benden başka bir şey iste diye yalvarıp yakardıysa da kadın söylediklerinde ısrarcıdır. Adam çaresiz kalınca bu üç işten şarap içmeyi diğerlerine göre daha az günah olarak düşünür ve şarabı içer. Sarhoş olduğunu gören kadın bütün cazibesini kullanarak onu tahrik etmeye başlar. Adamsa baştan çıkınca kadınla ilişkiye girmek ister. Kadın ancak çocuğu öldürürsen kendimi sana teslim ederim der. Adam çocuğu öldürür ve kadına saldırır. Kadın bütün bunlardan sonra pencereyi açıp imdat, yetişin, beni bu adamdan kurtarın diye feryat etmeye başlar. Duyanlar koşup gelir ve kapıyı kırarak içeri girerler. İçeri girdiklerinde yerde yatan çocuğu, şarap şişesini ve üstü başı perişan kadını görürler. Sarhoş adamı tutup suç delilleriyle birlikte hakime götürürler. Her şey açık bir şekilde aleyhinde olduğundan ve inkara mecali olmadığından hakim adamı idama mahkum eder. Adam asılacağı sırada şeytan ona görünüp bana imanını verirsen seni kurtarırım der. Artık kimin suretinde görünmüşse adam ona uyup imanından da olur.
Şeytan istediğini elde edince ben senden uzağım diyerek gider. Ve en başta kadınla anlaştığı gibi kadına vaat ettiği ayakkabılarını alan şeytan onları epeyce uzun bir sopaya takarak kadına uzatır. Kadın niçin elinle vermiyorsun diye sorunca şeytan ne olur ne olmaz bana da bir iş edersin senden korkulur diyerek hızla oradan uzaklaşır. Evet arkadaşlar, bu hikayemizde çıkartılacak ders tabii ki aklınıza kadınlar şeytan gibidir ya da kötüdür gibi düşünceler gelecek. Ama bunlardan hiçbirisi değil. Bu hikayeden çıkartacağımız ders içki kötülüklerin anasıdır. Bu tarz hikayeler için bizlere destek olmayı unutmayın. Bir dahaki hikayemizde görüşmek dileğiyle.